Merhabalar, bugün sizlere donmuş domates ve bir tane kabakla hazırladığım pratik bir tarifi paylaşacağım. beş tane bütün domates kullandım tarif için. Yazdan dondurucuya ortadan ikiye bölüp atmıştım. Dilediğim zaman çıkartıp bu şekilde küp küp doğrayıp yemeklerin içerisine ekliyorum. Sizlere de fikir olsun istedim. Hiçbir şekilde tadında bir bozulma olmuyor. Gördüğünüz gibi gayet buzlu, kolay da doğranıyor. Domatesleri kaseye aldım. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar büyük boy bir tane kabak kullandım. Kabağı da küçük küpler halinde doğrayacağım. Akşam için birkaç çeşit hafif pratik tarif hazırladım. Bu tarif de onlardan birisi. Hem mideyi yormayan, hem yapımı kolay, yine evde bulunabilecek malzemelerle mideyi yormadığı gibi bütçeyi de sarsmayan bir tarif. Genellikle tüm evlerde yaz kışta hazırlanır diye düşünüyorum. Büyük boy bir tane de kuru soğan kullandım. Tavaya zeytinyağı aldım. Doğramış olduğum soğan ekledim. Soğanı kavurdum. İçerisine doğramış olduğum donmuş domatesi ilave ettim. Karıştıracağım. Kapağını kapatıp domatesin pişmesini bekleyeceğim. Domates pişti. Görüyorsunuz, normal yazın küp küp doğradığımız domatesten hiçbir farkı yok. Az önceki buzlu halinden de eser yok. İki diş doğranmış sarımsak ekledim. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. İyice karıştırdım. Sonra pişmiş domatesin üzerine kabağı ekledim. Baharat ve tuz ilave ediyorum. Kimyon, karabiber, pul biber ve tuz ekledim. Hepsi bir arada.
Kapağını kapattım. Bu aşamada kabağı pişiriyorum. Çok fazla pişirmedim. Yaklaşık yüksek ateşte on beş dakika soteledim. Hafif diriliğini kaybetmedi. Biraz da kendi buharında sıcaklığıyla yumuşadı. Soğuttum. Ilık kıvamda üzerine yarım demet dereotunu alıyorum. Dereotu, kabak ve sarımsak. Bu üçlü birbirine çok yakışıyor. Hele de bol domatesli ise en sevdiğim lezzet. Servis tabağına alacağım ve bu hafif nefis tarifin tadına bakacağım. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir lezzeti daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekledim. Farklı lezzetlerde görüşmek üzere.